Hiç iyi haber değil. Kenan. Bir top.
Alanya Belediyesi, A Milli Futbol Takımı'nın Avrupa Şampiyonası'nda adını son on altı turuna yazdırdığı kritik Çekya maçı heyecanını Atatürk Anıtı önüne kurduğu dev ekranda tüm kente yaşattı. Karşılaşmayı Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, vatandaşlarımızla birlikte izledi.
Aynı zamanda kompaktlar, birlikte hareket etmeyi seviyorlar.
A Milli Futbol Takımı, Almanya'da düzenlenen Euro iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası F grubu üçüncü maçında Çekya ile karşı karşıya geldi. Türkiye'nin şampiyonada yoluna devam edip etmeyeceği konusunda büyük bir öneme sahip olan maç, saat yirmi iki sıfır sıfırda başladı. Alanya Belediyesi'nin Hükümet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı önüne kurduğu dev ekrana aktarılan maç yayınını vatandaşlarımız tarafından büyük bir coşkuyla takip edildi. Maç boyunca yaşanan heyecana, Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik ve belediye meclis üyeleri de ortak oldu. A Millilerin iki birlik galibiyetiyle sonuçlanan mücadelenin ardından vatandaşlar, müzik eşliğinde oynayarak zaferi kutladı.
Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk
Başkan Özçelik, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, bizim çocukların başarısını tebrik etti.